Hepinize merhaba arkadaşlar. Stacklands'in ikinci bölümündeyiz. En son ne yapmıştık? Ee, gördüğünüz gibi işte ilerlemiştik. En son yemek sıkıntısı çekmiştik. Sonra matematiği öğrenmiştik arkadaşlar. Neyse. Oradan izleyebilirsiniz. Zaten. Ee, şöyle çok şey birazcık. Ay, şöyle mavi olduğuna bakmayın siz arkadaşlar. Mesaj atıldı. Şöyle odunumuzu şey yapalım ve bunlarla elma ve beri ile bir şey oluyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Onun için denemek istemiyorum. Eyvah, üf, en sevmediğim şey. Odun ve stickler ayrı olacak. otuz yediye kadar tutabiliyorduk depolar, depolarımızı açsak bile. Aa, flint. Ana dur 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 bekle. Biz yemeği unuttuk. Anahtarı sat. Ha, onu değil be, onu değil be. Berry Rush'a. Tamam. Hı, Berry Rush. Tamam. Şöyle taşımızı koyalım. otuz yediye kadar çıkabiliyoruz, unutmayalım. Kartımızı koyalım. otuz yedi oldu. <sighs> O zaman ne yapalım? Şey yapalım madem. Depolama alanı yapalım da ilerleyelim.
dokuz yemeğimiz var. Adamlar altı tane yemek yiyor arkadaşlar. Yani sıkıntı etmemiz gerek yok bir tur boyunca yemeği. Evet, şöyle sheet'imizi yaptım. Şimdi otuz altı yer alabiliyoruz. beş daha eklersek, altı daha eklersek kırk iki yerimiz var toplam. Yani onun için böyle ve çektim. Yemeği yesinler. otuz altı yerimiz var. Ee, pok geldi. Bok. Heh, bir rush geldi. Azıcık da taş izi işleyelim. Evet, şöyle ilerleyelim. Ana save almadık hiç. Attack speed iki. Şöyle bir odun daha işleyelim o zaman. Hiç save almadım. Eve birisi geldiği anda iki gün boyunca falan gitti, ne kadar video çektiyse, ne kadar şey gittiyse. İkinci bölüm ne kadar çekildiyse işte o ne kadar bölüm ilerlediyse gün. Bunların hepsi gitti. İnşallah gelmez. kırk iki kadar yer tutabiliyorduk. Şöyle bir dört tane şey alalım. Bir rush çıktı. Güzel. Ödülümüzü alalım abi, yeter artık odun vere vere. İçim odun oldu. Bir daha odun verirsen. Heh. Oh be, sonunda azıcık bir zenginliğin tadına varalım be. Bu zenginlik. Diğer bölümde video izleyerek şu üçüncü şeyi açacağım. Her şeyden dört tane bırakalım yeter. Dert değil o.
Bir parayı harcamasa mıydık? Hani üçüncü şeyi açacağız ya canım benim. O zaman malzemelerimizi doğru düzgün bir şey harcayalım madem. Bir tane daha depomlu yapayım anasını. Bir de şurada spear yapayım ya. Bir odun iki stickle. Ha, kendisi mi oluyor? Bayağı bir yemeğimiz var zaten. on yedi tane. E şöyle şeyimiz yapsın. Bir tanesini asker yapıyor, yapıyoruz işte. El, el, ka, ö, e, e, e. Parasını, parasını, par- Neyse. Ee, bir tane odunu şey yapalım. Stick'e çevirelim. Ee, stick flint'le bir şey oluyor ama hadi hayırlısı. Yaptım gidiyor. Yaptık. Oo, fazla yemek yemiyor. Tamam, güzel. Bunu canavar çıktığı anda bunu kullanacağız. Evet, yemeği yemek... <coughs> Allah'ım konuşamıyorum ya. Yemek yeme zamanı çocuklar. Evet. sekizinci dokuzuncu günümüze girdik. Bakalım o mu bize girecek, biz mi ona gireceğiz arkadaşlar. Neyse. Artık yine iki adamımız var. İşte çalışacak. Ne yapıyoruz bakayım Flint ve Stick'le Campfire. Hmm, bak bunların ikisi yeni şeyler açıldı, yeni yeni. Bir dakika. E, nereye mi kullanacağız bunu? Aa, sen bir tane elma ve beriyle de bir şey oluyor anasını. Al onu da yapayım. Onun ordunu. Bu ne lan? Bayağı güzel duyuruyor ya bu. Uy. Ya, iki odun iki şeyimiz kalsın. Zaten flint ve çubuk ile ne olabilir en fazla gerizekalı malarda? Ne olabilir acaba? Tabii ki de campfire olacak. Campfire'da pişir. Oğlum ne pişiriyor o zaman campfire'da? Ee, şöyle kartları açalım bakayım. Şöyle şu orada kalsınlar. Ne bok geldi. Bok bir işe yarıyor ama hadi hayırlısı. Odun geldi. Odun işle. Yine odun geldi. Bunlar bir çocuk mu yapsaydı çiftleşip? Neyse aceleye gerek yok.
Odunumuzu yine koyalım. Taş. Bir rush yine. İşleyelim bunu da arkadaşlar. Şunu açalım. Taş. kırk altı yerimiz daha var yani rahat. Tamam, daha depo falan zor yaparız. Az yaparım. Ha, elma çıktı. Bir ile elmayı yap. Bunu buraya koy. Ha, elma çıktı yine. Şunu biriyle şey yap. Şunu buraya koy. Daha hızlı olsun. Ha, direkt altın ver. Oo, yirmi bir yemeğimiz var oğlum. Sıkıntı değil. kırk altıya kadar çoğaltabiliyorsun. Arkadaşlar yeni tıraş oldum bir de, haberiniz olsun. Ama tabii ben bir asosyal olduğum için kesinlikle kamerayı açıp göstermeyeceğim. Çok da umurunuzdaydı <laughs> sanki de. Olsun. Tamam, yemeğimizi yiyelim. Ben keşke gösterseydim kim kim yemek yedi. onuncu günümüzdeyiz. kırka kırk arkadaşlar. O zaman bir tane şöyle bir şey işlesin. E, U, E, U. Arkadaş yine osuruk böceği var ya. Ay. Başlayacağım. Sevmiyorum osuruk böceklerini ya. Hiç. Bak şu an başka birisi olsa şuradaki videoları arka planda izleyip arkadaşlar ben beş dakika sonra geliyorum derdi. Ama ben niye yapamıyorum? Çünkü yavaş. yüz saat beklemem gerekiyor. YouTube için değer mi? Değmez. Şu an çok izlenmiyorum yani. Onun için sıkıntı yok. <laughs> İzlenmeyen birisi için yani, yani bir yani ıs-, ıstıralamaz yani. Istıralamaz. Yine flint var. Taş yine. Şöyle yan yana koyalım şunları. Ne çıkacak şimdi? Odun. Odunu işlesin bu. Hızlı. Kaça kadar çıkabiliyoruz? elliye kadar çıkabiliyoruz.
Bir şey açtı, açıldı. Şöyle dört tane şey satayım. Heh, odun çıktı. Şöyle yemeği yiyelim. Ben direkt oraya onları tüketmeseydiniz keşke. He? He, yenimiz doldu. Aa, rahat ya. Oo, tamam. Oyunu direkt kaybetmiyorsak sıkıntı yok yani, kolay. Tamam, güzel güzel güzel. Allah rızası için bir tane şey yap ama depo yap. Bir şey yapalım. Yine flint geldi. Şöyle odunu işlesin bu. Dur dur bekle. Yavaş. Baştan böyle sanki yemek toplamaya başlamak gerekiyor gibi. Yemek abi yemek. Madem iki tane taş çıktı. Üç taş satalım. La ilahe. Sonra yine taş çıktı. Yine taş çıktı. Anam hayvan çıktı lan. Yemek. Kaynak. Uy, havuç. Havuçla bir şey birleştirebiliyoruz mu? Yok. Ama işte bu. Yok. Ama şununla şunu birleştirirsek hayvan canavar gibi bir şey oluyor. Anam çok güzel la. Uy çok güzel la. Çok güzel gözüküyor. Tamam. Şu yine kalsın burada. Bir saniye lan. Bununla bunu çiftleştirirsek güzel bir hızlı bir karakter çıkar mı?
Ee, sat şunu, şunu sat. Şöyle üç tane şey alalım yine. Abicim hadi be. Beri çıkar mısın? Abicim yeter. Abi ağaçtan bıktım artık. Ha beri heh. Beri rush. Ne oldu şimdi, ikisinden çocuk çıkardım. Ee, şimdi kart sat diyecek. Dur onun için. Dur. Ama ilerlesin böyle. Sıkıntı değil. İlerle babam ilerle. İlerle ilerle. üç kart mı yine? Bunları satamam. Onun için yine bunları satalım. Yine güne başlayalım. Başlamadan önce ödüllerimizi alalım. Ve save'imizi Tamam, save'imizi alalım. İki bölüm garanti olsun yani. Evet arkadaşlar, Stacklands'in ikinci bölümüne elveda diyoruz. Dur lan, dur dur oyunu. Dur dur, ilerlemişsin. İkinci bölümüne görüşürüz diyoruz. Elveda diyoruz. İkinci bölüm burada bitmiştir. Beni desteklemek istiyorsanız ve beni sevdiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz, beni sevmeyip de videoyu beğendiyseniz, oynamayı beğendiyseniz, oyunu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Sevdiceklerinize başlasın öncelikle. Görüşürüz ve bay bay.